Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce ankete bir bakalım. Ankette alışık olduğumuz gibi kardeşlerimin önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak Adım Farah reytingleri görüldüğü gibi dizi iki on dokuz total bir yetmiş dokuz A B bir doksan dört rating A B C birde elde etmiş. Önceki haftaya göre reytinglerinde artış görüyoruz. Dizi açısından artışlar gelse de çok iyi oranlar değil. Zaten dizi yirmi altıncı bölümü ile birlikte ekranlara veda edecek. Kardeşlerim reytingleri de görüldüğü gibi Kardeşlerim beş seksen dört reytingde totalde ikinci sırada yer alıyor. Diğer gruplarda iki altmış ve dört sıfır üç oran elde etmiş. Önceki haftaya göre reytinglerini arttırmış. Dizi reytinglerini arttırsa da total grubunda eski geçen sezonki seviyelerine de değil. Tabii ki bu durum normal. Yine de dizi açısından iyi oranlar gelmiş. Gönül Dağı ise iyi oranlar elde etmeye devam ediyor. Total A B A B C birde alışık olduğumuz gibi tüm gruplarda zirvede. dokuz sıfır dört reytinge total yedi on üç A B dokuz sıfır üç reyting A B C birde elde etmiş. A B grubu haricinde reytingini korumuş. Dizi total grubunda haftanın en yüksek oranlarını elde etmiş görünüyor şu anda. MasterChef All Star reytinglerde görüldüğü gibi program açısından cumartesi günleri genelde üç ve dört bandı arasında, geçen hafta tüm gruplarda dört bandının da altındaydı. Bu hafta iyi geçtiğini görüyoruz. Geçen haftaya göre iyi oranlar elde etmiş. Emanet ise haftayı bir yirmi ile açtı. Geçtiğimiz hafta bir otuzlarla açmıştı haftayı. Bu hafta ise biraz düşük açmış. Yine de program dizi açısından iyi oranlar. Güldür Güldür reytinglerde gelmedi. Onu da gelince yorumlarda paylaşacağım. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.